Suna Story'den merhabalar. Bu kahveyi içen cayır cayır yağ yakıyor arkadaşlar. Hem de alt karın yağları, göbek yağlarını vücudunuzdan söküp atarken metabolizmayı hızlandırıyor, tokluk hissi veriyor ve iştah kapatıcı özelliğiyle de biliniyor. Ve aynı zamanda da kabızlık için birebir etkide. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşırken videolarımı da beğenmeyi ihmal etmemenizi sizlerden rica ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tarçın kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağı ekleyeceğiz. Hindistan cevizi yağı oda ısısında olursa karıştırmanız çok daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şayet sizde sıvı olanı varsa sıvıdan da ekleyebilirsiniz yine aynı ölçüde. Bir tatlı kaşığı da bal. Sadece üç tane malzeme. Bunları ilk önce güzel bir karıştırıyoruz. Ani gelen tatlı krizlerini önlerken aynı zamanda arkadaşlar vücudumuzdaki toksinlerin de vücuttan kolaylıkla atılmasını sağlıyor. Böylelikle karaciğerimiz de rahatlamış oluyor. E, kabızlığı giderecek, e, aynı zamanda da vücudumuzdaki bölgesel yağlanmaları giderici etkide olduğu için bu e, sıkıntılı olan bölgelerin erimesinde de oldukça etkili oluyor. Gün içerisinde iki litre kadar su içmeye, bol bol su içmeye özen gösterin. Şimdi karışımımız tamamıyla tüm malzemeler homojen bir kıvam alana kadar karıştırdıktan sonra bunu uygun olan bir kabımızın içerisine aktaracağız arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde gördüğünüz gibi tamamıyla macun bir kıvamına aldı. Ben şimdi hemen bunu bir kavanozun içine koyuyorum. Ee, yaklaşık bu karışım bize iki üç gün kadar giderecektir. Kullanım durumunuza göre şayet siz yedi değil de daha fazla kilo vermek istiyorsanız günde iki kere tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ve kahvemizi şöyle nasıl hazırlıyorsanız her zamanki gibi hazırlıyoruz. Şeker koymadan ve bu karışımdan bir çay kaşığı karıştırıp e, ekleyip karıştırıp ocağımıza götürüp pişiriyoruz. Sabahları kahvaltıdan bir saat önce, daha fazla kilo sorununuz varsa akşam yemeğinden de bir saat önce içebilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Hamile ve emziklilere uygun değildir. Herhangi e, kronik rahatsızlığı olan, malzeme hassasiyeti olanlar ve sürekli ilaç kullananlar lütfen kullanmasın.